Every single person on this audience, our condolences for the yeah, in, in, killed in Lebanon by Israel, the challenges, what, what you've had to tackle, what people have had to tackle over the past year.
Information that uh, we had to deal with uh, during one year. We have uh, two major challenges, as we spoke before, protecting the freedom of speech during the war and fighting misinformation. Mm-hmm. And the misinformation, and this is the main source of the real information, and this goes to the citizens of Lebanon.
Ladies and gentlemen, please join me in thanking once again His Excellency, Professor Doctor Fahrettin Altun for
The title of this panel is Media Distortion Exposed, Uncovering the Forces Behind Polarization.
Bu panelimizin başlığı medya bozukluğunun ifşa edilmesi, kutuplaşmanın arkasındaki güçleri ifşa etmek.
There is a strong claim in this title. We assert that the media adopts a biased attitude, and this claim is not the one that can be easily refuted.
Burada güçlü bir iddia var. Biz medyanın taraflı bir tutum içinde olduğunu iddia ediyoruz ki bu iddia öyle kolay kolay yanlışlanabilecek türden bir iddia da değil.
According to modern Western paradigm, media is valuable and necessary because it's supposed to guarantee individuals' right to access information and knowledge.
Modern Batı paradigmasına göre medya, bireylerin tarafsız şekilde bilgi, enformasyon ve haber alma hakkını temin ettiği için değerlidir ve gereklidir.
In this understanding, media is the fourth estate that's a mechanism above politics.
Bu anlayışa göre medya, toplumun çıkarını savunan bir dördüncü kuvvettir ve siyaset üstü bir mekanizmadır.
Historically, the media has added to its news delivery mission the functions like entertainment and advertisement sales.
Tarihsel olarak medya bu konumunu güçlendirmek amacıyla haber ulaştırma misyonuna eğlendirici içerik ve reklam satma fonksiyonlarını da ekledi.
In this process, has the media provided individuals with a healthy flow of information?
Bu süreçte medya bireylere sağlıklı bir enformasyon akışı sağladı mı?
Have people been able to access and freely disseminate information through the media in a healthy manner?
Bu süreçte medya bireylere sağlıklı bir enformasyon akışı sağladı mı?
No.
Hayır.
Mainstream media outlets have conveyed selected, filtered, and edited information and news to society.
Ana akım medya kuruluşları seçilmiş, filtrelenmiş, gözden geçirilmiş bilgiyi, haberi topluma iletti.
They manage this process in accordance with the interests of power mechanisms they were subject to.
Bu süreci tabi oldukları iktidar mekanizmalarının çıkarlarına göre yönettiler.
They presented the information they wanted in the way they preferred and concealed what they didn't wish to show.
İstedikleri bilgiyi istedikleri şekilde gösterip, göstermek istemediklerinde gizlediler.
And in doing so, they cloaked themselves with an armor of untouchability.
Ve bunu yaparken de dokunulmazlık zırhına büründüler.
They didn't share truth, reality, or accurate information, but only fragments of truth.
Hakikati, gerçeği, doğru bilgiyi değil, gerçeğin sadece bir kısmını paylaştılar.
Ultimately, the information they provided was not truthful, It was
Sonuçta paylaştıkları hakiki bilgi olmadı. Ama tahrif edilmiş bilgi oldu.
one hundred percent distorted.
Yüzde yüz derecede.
In addition to all these, conventional media in the analog era fueled political and ideological polarization in different countries and societies.
Ve tüm bunlara ek olarak konvansiyonel medya, analog dönem medyası farklı ülkelerde, toplumlarda siyasal ve ideolojik kutuplaşmaları körükledi.
Today's communication and media regime systematically produce disinformation.
Sistematik bir şekilde dezenformasyon ürettiler.
Their biased stance has worsened the crisis of justice and truth in the global communication domain.
Onların önyargıları adalet ve hakikat krizlerini özellikle küresel iletişim alanında büyüttü.
And along, along with all these, through their partisan approach, they deepened polarization and divisions on a global scale.
Ve bütün bunlarla birlikte kendi tarafgir tutumlarıyla birlikte küresel alanda kutuplaşmaları ve ayrışmaları derinleştirdiler.
In fact, all this should be considered severe human rights violations.
Esasında bütün bunlar başlı başına ağır insan hakları ihlalleri olarak ele alınmalıdır.
This is the proposal I am making before you.
Ben huzurlarınızda bu teklifte bulunuyorum.
Today's dominant regime of digital fascism.
Karşımızda artık bir dijital faşizm rejimi olduğunu kabul edelim.
And unfortunately, we also face digital dictators trying to uphold this fascist regime.
Ve maalesef yine karşımızda bu faşist rejimi ayakta tutmaya çalışan dijital diktatörler var.
Their primary strategy is to colonize and exploit everyday life, our daily lives.
Bunların en temel iktidar stratejisi gündelik hayatı, gündelik hayatlarımızı kolonileştirmek, sömürgeleştirmektir.
To achieve this goal, they promote an artificial culture of
Bu hedefe ulaşmak için yapay, aşırı tüketim kültürünü özendirmeye çalışıyorlar.
hyper-consumption. They strive to maintain a digital addiction system that numbs people.
İnsanları uyuşturan bir dijital bağımlılık sistemini ayakta tutmak için çabalıyorlar.
Through covert censorship and subtle promotion mechanisms, they aim to induce changes in political behavior.
Gizli sansür ve örtülü özendirme mekanizmalarıyla siyasal davranış değişiklikleri gerçekleştirmeye gayret ediyorlar.
In all these media platforms.
Bu aslında yeni tür bir, şöyle diyelim, yeni tür bir faşizmdir.
This is a, let's say, a new form of fascism. As Roland Barthes puts it, fascism is not the prohibition of the speech, but the obligation to speak.
Faşizmin yeni bir türüdür. Roland Barthes'ın deyişiyle faşizm konuşma yasağı değil ama söyleme mecburiyetidir. Ne var ki son birkaç yılda karşımızdaki bu tablo dramatik olarak değişti.
In recent years, this picture has dramatically changed. In the mainstream Western media, politically correct language directed toward non-Western societies, the victimized, the oppressed, and the subaltern has started to disappear.
Ana akım Batı medyasında Batı dışı toplumlara, mağdurlara, mazlumlara, mağdurlara yönelik siyaseten doğrucu dil ortadan kalkmaya başladı.
The search for impartiality has been replaced by efforts to rally supporters.
Tarafsızlık arayışının yerini taraftar toplama çabası aldı.
Ethnocentric attitudes reminiscent in the nineteenth century Orientalist texts have become mainstream in the Western media.
Batı dünyasında on birinci, on dokuzuncu yüzyıl oryantalist metinleri hatırlatan türde etnosentrik tutumlar ana akım haline almaya başladı.
Anti-Islamic sentiments, xenophobic propaganda, once marginal, have become the norm for mainstream media outlets.
İslam karşıtlığı, yabancı düşmanlığı propagandası marjinal olmaktan çıkıp ana akım yayın kuruluşlarının tutumuna dönüştü.
The idea of Western superiority and arguments suggesting that the non-Western world has become a burden for the West have regained popularity.
Batı'nın üstünlüğü, Batı dışı dünyanın Batı için bir yükse dönüştüğü tezleri yeniden popüler söylemlere dönüştü.
In my view, this process began during the pandemic, accelerated the Russia-Ukraine war, and reached its peak with Israel's genocide in Gaza.
Bana soracak olursanız bu süreç pandemi dönemiyle başladı. Rusya-Ukrayna savaşı ile hızlandı ve İsrail'in Gazze'de başlattığı soykırım süreciyle birlikte zirveye çıktı.
Today, we are witnessing a massive genocide unfolding before our eyes.
Bugün gözlerimizin önünde büyük bir soykırım yaşanıyor.
While this genocide is taking place in front of the entire world, the Western media focuses on promoting Israel as a crucial ally for the Western world,
Bu soykırım bütün dünyanın gözleri önünde yaşanırken Batı dünyası İsrail'i hayati bir müttefik olarak haklı çıkarmak için elinden geleni yapıyor.
without feeling the need for a politically correct language.
Sadece Gazzelilere, Filistinlere değil, bütün Müslümanlara karşı
They do everything they can to justify, in order to justify Israel's actions, Israel's genocide.
apaçık bir nefret söylemini dolaşıma sokuyorlar.
They circulate blatant hate speech not only against Gazans or Palestinians, but against all Muslims.
Sadece Gazzelilere, Filistinlere değil, bütün Müslümanlara karşı apaçık bir nefret söylemini dolaşıma sokuyorlar.
They strive to rally more supporters for the quote-unquote white man.
Beyaz adam için daha fazla taraftar toplamaya çalışıyorlar.
They have abandoned the approach of fostering participation in the system and reverted to crude exploitation and occupation.
Pay vererek bağımlı kılma anlayışını terk edip yeniden kaba sömürü ve işgal politikası teklifinde bulunuyor.
Instead of building consent, they are working to create a climate of fear.
Rıza oluşturmak yerine korku iklimi inşa etmeye çalışıyorlar.
Yes, the conventional and digital media actors are as responsible for the injustice, polarization, and sufferings in the global arena as the perpetrators themselves.
Evet, bu sürecin içinde yer alan konvansiyonel ve dijital medya aktörleri, küresel alandaki adaletsizlikten olduğu kadar kutuplaşmalardan ve acılardan da sorumludurlar.
I must also